Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Lille maçını yapacağız. Ve arkadaşlar 2-1 yenildik ama biz bu maçın şeyini yapacağız. Yapacağız, merak etmeyin. Bu maçı kazanacağız. Kupa finali ben ayarladım. Szymanski girdi. Szymanski gene aldı. Onun adı Miramon. Miramon Szymanski'ye geçit vermiyor. Soler olan koşuyor. Carlos Soler. Carlos Soler olmadı. Gördü Yoro. Yoro Szymanski alamadı. Rodrigo Becao. Rodrigo orada geçit vermedi. Fred. Ve orada faul verildi hocam. Böyle bir şey olmaz. Önceden verecektiniz. Tamam. Fred'den koşu var. Fred. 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 Fred yerde. Ve taç verdi. Dzeko. Dzeko ve gol. Dzeko. Edin Dzeko. Atıyor golü Edin Dzeko. Edin Dzeko Lille acımıyor. Edin Dzeko attı. Ve gene ataktayız Carlos Soler'le. Carlos Soler aradan göremedi En-Nesyri. Dzeko girdi, Lille aldı. Lille'den koşu. Alamıyoruz. Geliyor Lille. Lille geliyor. Lan. Carlos Soler. Fred. Fred. Carlos. Korusun. Yeter artık. Dolanma öyle dedi ve Fred kırmızı kart. Hocam. Bir gidin ya. Hocam bir gidin. Ne? Ne kırmızı kartı? <clears throat> Hiçbir şey yoktu. Boş boşuna. Boş boşuna şikeyle. Krunic. Şimdi biz şikeyle maç kazanacağız. Dzeko.
Dzeko. Dzeko olmadı. Szymanski çıkarttı. Fenerbahçe 1-0 önde ama yine de öndeyiz. Krunic. Soler. Carlos Soler. İlkay. İlkay hadi. Hadi İlkay. İlkay olmadı. Gene oldu İlkay. Ayağa kalktırdık. Krunic. Gördü. Olmadı. Ve Arlırsan. Kötü olmuyor. Ve gol. Gol yiyoruz. Lille 1-1 yaptı. Ama İlkay Gündoğan'la geliyoruz. İlkay. İlkay. İlkay yana bıraktı. İlkay olmadı. Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Kadıoğlu. Oğlu. Kabenna. Hadi kızım. Hadi hadi lan. Kahveci aldı önünü. İrfan Can Kahveci. Nihat Kahveci midir nedir? Ve faul hocam. Hocam. Faul mü? Carlos. Ne yapıyorsun Gündoğan? İlkay ne yapıyorsun? İlkay gol şansını bulabilirdin. Ne yapıyorsun İlkay? Ne yapıyorsun? Carlos Soler aldı. Aldı. Ve gol! Carlos Soler. Carlos Soler. Carlos Soler İlkay'ın hatasını telafi ediyor Carlos Soler. Carlos Soler'e kimse yetişemedi ve ters köşeye avlıyor Carlos Soler. Ava giderken kaleci ava giderken avlanıyor. Krunic, Kahveci, İrfan Can Kahveci olmadı. Oradan Miramon. Miramon verdi dikkate. Geliyorlar. Bırakmayın. Ve bırakmadı. Krunic. Krunic'ten koşu. İlkay.
Aldı topu Soler. Soler şimşek gibi gidiyor Soler. Soler olmadı. İrfan Can Kahveci'ye veremedik. Krunic. Verdi aradan. Carlos Soler. Carlos Soler kaleci. Carlos Soler olmadı. Yoro. İlkay olmadı. Ama Dzeko diyor ki ben onun hatasını kabul edeceğim. Beklesin o dedi. <clears throat> Rodrigo neden orada duruyorsun ya? Yeter lan. Nerede Rodrigo? Beko oradan. Diallo. Donaldı. Gündoğan. İlkay. En-Nesyri. En-Nesyri ve gol. Güvenli bir köşeye çekiliyoruz. 3-1. En-Nesyri küçük takıma acımıyor. Lille acımıyor En-Nesyri. 3-1. 3-1. Fransa takımına acımıyor. En-Nesyri. O da Sevilla İspanya'dan mı geldi lan? O da İspanya'dan, ben de İspanya'dan geldim diyorum. Sevilla'dan geldi. Ben de Türkiye'de oynuyorum. He.
Hocam. Sağlıklı beslenme vakti. Hem lezzetli hem de sağlıklı değil mi?
Bekleyin arkadaşlar.
Sen kimle konuşuyorsun?
Video çekiyorum.
Arkadaşlar bekleyin, abim meyvesini için devam edecek zaten. Oh, güzel değil mi?
Tamam. Ay kızım. Anlaşıldı mı? En ufak yanlış hareketinde derhal buraya girersin. Tamam bir şey olmaz. Gir bakalım içeri. 5 dakikam var. Tamam ya. Romeo? Benim için geleceğini biliyordum. Ben senin için değil. Sana bir şey söylemeye geldim. Saat gece 12'de geleceğim buraya.
Patlatacağım benim aracımla. Tamam mı? Hazır ol. Duydum duydum. Duydum duydum. Efendim ne yapacağız? Önlem almalıyız. Duydum beni bak gece 12'de geleceğim patlatacağım.
Ya bütün karpuzları bitirdin ya.
Görüş bitti. Mahkum içeri. Efendim saat yaklaşmak üzere. Karakolun etrafına sensörler yerleştirmeliyim. Bu alıcı, bu da verici. Alanımız çok ortada.
Arkadaşlar devam.
Umarım Roma'nın dikkatini çekmez.
Yine hepsini bitirirsin. Evet, dur anne, anne yine de. Ne geri gelmeyeceğim buraya.
Arkadaşlar devam. Koşu var. Aldık Carlos. Carlos Götmek o. Evet. Evet. Şampiyon. Şampiyon. Gördünüz arkadaşlar. Ve hadi bay bay.